Aslında bu soruya cevap verirken bunun geçmişine, felsefesine, tarihçesine inmek gerekir. Ben kayropraktik yüksek lisans programında e, tarih ve felsefe, kayropraktik tarihi ve felsefesi, etiği aynı zamanda dersleri verdim. Dolayısıyla bunun tarihçesine indiğiniz zaman günümüzde belki son yüz yıldır, Türkiye'de de son on yıldır bilinen yaygınlığı olan, sosyal medyada da naçizane bizlerin ön planda olmasıyla birlikte son birkaç yıldır bilinen bir şey olmasına rağmen aslında bu e, felsefik olarak on binlerce yıldır var olan bir şey. Yani günümüzde modern tıp belki yüz yüz elli yıldır var ama insanoğlu mağarada yaşadığı dönemde de birbirini iyileştiriyordu. Göç ettiği dönemde, göçebe hayat sürerken de birbirini iyileştiriyordu. Ya da günümüzde vücut geliştiriciler var ama eskiden kung fucular, yani vücut geliştirme sporu yapanlar yoktu. Kung fu sanatını icra edenler, belki spor bile değil, belki sanat demek gerekir. Onu icra edenler vardı. Dolayısıyla o pratiği yaparken kung fu'yu özellikle veya karateyi karşınızda rakibinize bir ters hareket yaparsanız ve hasar verirseniz onun yerine bir, bir şekilde sizin koymanız lazım. Çünkü bundan dört bin sene önce yaşıyorsunuz. Hastane böyle şu anki gibi, günümüzdeki gibi hastane yok, doktor yok. Yöresel hekimler belki daha fazla. O nedenle bunlar aslında gerçekten kadim bilgi olarak tabir edilen ve yüzyıllardan beri toplumda var olan aslında bilgilerin sistematik hale getirilmesi son yüz sene önce Amerika'da, yüz yirmi sene önce ve bilimsel bir forma dönüştürülmesiyle bu halini aldı. Aslında bunun bir geçmişi var. Yani yüz sene önce Amerika'da iki tane adam çıkıp ya biz acaba şu eklemi şöyle bir kırt etsek, buradan bir de böyle bir kırt etsek bu herhalde buna iyi gelir diye bulmadılar. Bunun bir geçmişi vardı. Yani yöresel olarak halk arasında var olan, işe yarayan, yaramayan, daha az güvenilir olan, çok güvenilir olan teknikler bir laboratuvar incelemesine tabi tutulup bunların bilimsel deneyleri yapılıp ve tıp fakültesinden hocaların dahil edilmesiyle birlikte bir, bir program, bir meslek haline dönüştürüldü. O nedenle modern kırıkçı çıkıkçı tabirine yani beni rahatsız etmiyor. Bu, bu tarihçesini bildiğim için beni rahatsız etmiyor. Ama tabii ki burada söyleyen kişinin de niyetinin çok <laughs> önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi hatta şöyle ilginç bir bilgi var. bin yedi yüzlü yılların sonunda bu tip teknikleri cerrahlar uyguluyormuş. Yani o zaman tabii fizyoterapistler yok, kayropraktik uzmanları yok. Eklemleri en iyi tanıyan, orayı kesip biçip ameliyatını yapan cerrahlar bu teknikleri kullanıyormuş. Yani çok ilginçtir. Sonrasında cerrahlar bu teknikleri daha az kullanmaya başlamışlar ve ihtiyaç üzerine böyle meslekler doğmuş. Hatta İngilizce'de bone setters, bildiğiniz set, setup'tan gelen bone setters, yani kemik düzelticiler, Türkçesiyle kırıkçı çıkıkçılar diye bilinen kültür yüz sene öncesine kadar çok yaygınmış bu teknikleri uygulayan. Ama bunun meslek haline gelmesi, akademikleşmesi, bu konuda daha eğitimli, daha donanımlı, daha güvenilir kişiler çıkmasıyla birlikte ona olan ihtiyaç azalmış. Türkiye'de bu hali hazırda bizlerden sonraki nesilde sanıyorum bu ihtiyaç azalacak. Çünkü günümüzde hala biliyoruz ki hepimiz her vilayetimizde, her muhitte bir kırıkçı çıkıkçı bulunmakta. Dolayısıyla bizler bunu daha akademik, daha güvenilir, daha yaygın, daha çok uzman olursak buna olan ihtiyaç azalacaktır. Yani bunun tarihçesi bu. Ya bu tabir beni rahatsız etmiyor.